Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada baş başayız. Özlem Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, fena değil. Ee, otuz yaşındaymışsınız.
Evet.
Özel bir şirkette, dış ticaret şirketinde çalışıyormuşsunuz.
Ee, bir firmada çalışıyorum, dış ticaret asistanıyım.
Dış, firma sadece dış ticaret yapmıyor.
Evet. Yok, e, çocuk otokoltuğu üretimi yapıyor.
Siz dış ticaret...
Ben orada çocuk otokoltuklarının üretimini yapıyor.
Ne yapıyor? Ha, çocuk otokoltuklu.
Evet.
Ay çok güzel. Nasıl test ediyorsunuz onları?
Yurt dışında testleri oluyor.
Ha.
Buradan gönderiyoruz, orada test ediliyor.
Ay ne güzel. Peki seyahat etmeyi, yemek yapmayı ve şarkı söylemeyi seviyormuşsunuz.
Evet, seviyorum, evet.
Gerçekten mi?
Küçükken sorarlar ya çocuklara ne olmak istiyorsun diye.
Hı.
Ben şarkıcı olmak istiyorum diyordum.
Sonra ne oldu?
Seviyorum. Sonra işte böyle oldu.
Müzikle hiç ilgilendiniz mi?
<laughs> Yok, hayır, ilgilenmedim profesyonel anlamda ama seviyorum şarkı söylemeyi.
Aa. Yani ne bileyim böyle bir korolara falan katılmadınız mı hiç?
Yok, hayır, katılmadım.
Okullarda falan. Gerçekten mi? Aa ne acayip. Böyle aile toplantılarında falan söyler misiniz?
Aynen, arkadaşlar arasında işte karaoke'lerde vesaire.
Aynen. Sezen Aksu'dan bir şarkı söyler misiniz bize?
Bilemedim. Siz bir şey söyleyin, onu söyleyeyim.
Ben söyleyeyim.
Yok, hani öneride bulundum. Şu an aklıma gelmedi.
Öneride bulunayım. Ee, ne olabilir? Ee, e, bu gece gel yarın, istersen yine git.
Bu gece gel yarın, istersen yine git. Bu kadar. <laughs> Hatırlayamadım.
Ne yapıyorsunuz?
Ben, ben bir şey söyleyeyim.
Bunun nesini alkışladınız? Bir dakika, kadın şarkının sözlerini hatırlamadı. Bir dakika. Sanki burada çocuk eğiliyor gibi. Bu gece gel yarın. Yeter! Rica ederim Özlem Hanım. Nişanlıymışsınız.
Evet.
Tarih var mı? Nikah tarihi?
Şu anda yok. Daha yeni nişanlandık çünkü. İki ay falan oldu.
Ya ne iki ay oldu.
Evet, aynen.
Ne kadardır birlikteydiniz?
Beş senedir birlikteyiz.
Beş senedir maşallah.
Evet.
Beş sene de iyiymiş zaten.
Aynen öyle.
Özlem Hanım, kelimelerle aranız nasıl?
Ya, yarışmayı izlerken keyif alıyorum, seviyorum. Yani yarışmacılarla yarışmak kolay ama bilmiyorum bakalım burada ne yapacağız şimdi.
Hı hı. İnşallah çok güzel olur.
İnşallah.
Yani heyecanı çözebilirsek aslında gayet tatlı oluyor.
Aynen.
Çünkü o heyecan şey yapıyor sevgili izleyenler, siz de fark ediyorsunuzdur onu. Böyle tam dilinizin ucunda, onun dışında bütün o cevap olabilecek kelimeler söyleniyor. Bir tek o söylenmiyor.
Olabilir.
Ve o da aa, inanamıyoruz hep beraber nasıl çıkmadı o diye. Artık neler yapıyoruz? Yine elimizden geleni yapacağız. Beraberce bu yarışmada en iyi puanı alacağımızı düşünüyorum Özlem Hanım.
İnşallah. Ben de inanıyorum.
Nasılsınız? Biraz daha rahatladınız mı?
İyiyim, rahatım.
Tamam. O zaman dört harfli kelimenizi sorayım mı hemen?
Başlayalım.
Gayet basit bir kelime. Ee, hiç merak etmeyin. Hanımlar, beyler, ilk sorumuz geliyor. Yelkenli veya motorlu küçük Karadeniz kayığı.
Bir harf alayım.
E, uy. D geldi.
Eski püskü araçlar için de denir. Ş- e, e, pancar motoru T ile başlayan bir ses çıkartır diye düşünürsek. Bilir misiniz pancar motorunu?
Tork gibi bir şey mi?
Yok, şey daha açık bir şey. E, nokta noktalar geçiyor allı yeşilli diye şiir var. Hatta o şarkı da yapıldı.
Hiç tanıdık gelmedi. Ben bir tane daha harf alayım.
Bir harf daha verelim.
Taka mı? Taka.
Taka doğru cevap. Heyecandan. Taka, biliyor muydunuz takayı?
Evet, duymuştum da.
Aynen. Taka, bir ui deyince bilirsiniz diye düşündüm.
Yok.
Ee, yanılmışım. Efendim dört harfli ikinci e, kelimemiz bakayım Farsça kökenliymiş. Bakalım sorusu nasılmış Farsça kökenli kelimemizin. Buyursunlar. Bahçe çiti olarak da kullanılan servigillerin dipten çatallanan kozalaklı bir üyesi.
Asma falan mı acaba?
Ne efendim?
Asma.
Yok değil. Ee, böyle lahana gibi bir bitki vardır.
Hı hı.
Bilir misiniz? Lahanaya benzer ama onun başka harfle başlayanı. <laughs>
Harf alayım.
Geçmişe... Aha harf aldı. Yetişemedim. Geçmişe ne denir efendim?
Geçmiş <laughs> zaman denir. <laughs> Tarih ne denir?
Yok yok. yok. Yani niya, öbürüne Niyazi denir. Geçmişe.
Mazi.
Ee, onun işte son harfi o değil. Noktasızı.
Mazı.
Mazı doğru cevap. İnanılmaz. Nasıl da bildiniz şak diye. Vallahi Ö- Özlem Hanım gerçekten mazı benim de kafamı karıştırırdı açıkçası.
Duymadığım bir kelimeydi.
Efendim?
Hiç duymadığım bir kelimeydi.
Hiç duymadığınız bir kelimeydi.
Evet.
İşte altın bilezik Özlem Hanım. Öğrenmiş olduk. Efendim Arapça kökenli beş harfli bir kelimemiz geliyor. Ee, buyursunlar. Deyimlerde saçı bitmedik olarak anılan babasız çocuk.
Öksüz.
Diğer adı?
Ee, yetim.
Yetim doğru cevap. Efendim beş harfli diğer kelimemiz de Arapça kökenli çıktı. İnanır mısınız? Madem biliyorsunuz diğeri de öyle olsun dedik. Buyursunlar. O da şöyle sorulmuş. Sürmekte olan bir işin birdenbire kesintiye uğraması. Durgu.
Mola gibi bir şey mi? Ne gibi?
Yani e, mesela e, Allah korusun kalp krizini de öyle. Kalp şeysi diye de. Kalp durgusu. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Harf verelim. S harfi geldi.
Sancı mı? Hayır.
Yok, durgu. Böyle du- du- duruyor. Duruyor böyle.
Bir tane daha alayım.
İşler birden kes... Bir tane daha verelim. İşler birden kesilince neye uğradı deriz?
Sekte.
Sekte doğru cevap. Harika. Bile bile gidelim de hiç önemli değil.
<laughs> Aynen.
Gerekirse e, üç bin iki yüz e, harf alalım. Altı harfli ilk kelimemiz Türkçe. Bakalım e, sorusu e, nasıl geliyor? Yakın bir soru. Bilecek. Gelin adayının ilk sınav heyeti.
İsteme.
Değil. Ona gelen heyet. Bir şeye çıkarsınız.
Görücü.
Görücü doğru cevap. Çok stresli olmuş muydu?
Hayır, hiç olmamıştı.
Olmamış mıydı? Artık tanışıyordunuz zaten muhtemelen. Okay. Peki altı harfli diğer e, sorumuz da e, inanır mısınız? E, Arapça kökenli. Buyursunlar, şu şekilde geliyor. Musallat olduğu kişinin başına dert açan, rahat vermeyen, zorbalık e, eden musibet insan.
Başına dert açan, rahat verme. Bir harf alayım.
Verelim efendim, harf verelim. Yani böyle her her mahallede vardır. Şarkılar var. Başımın tatlı
Belalı.
belalı doğru cevap. Tebrik ediyorum. Efendim yedi harflilere geçtik. Türkçe kökenli bir e, kelimemiz geliyor. Ee, özellikle ergenlikte can sıkan bir kelimemiz. E, buyursunlar. Sorusu şu şekilde. Ergenlik döneminin baş veren bir belirtisi.
Sivilce.
Sivilce doğru cevap. Allah o sivilceyi alsın Özlem Hanım.
Bence de.
Neler çektik yani, inanılır gibi değil.
Aynen.
Efendim yarışmanın tam yarısındayız şu an. Biraz hızlanmanız lazım çünkü kırk, kırk iki saniyemiz kaldı.
Evet, aynen. Tamam.
Ee, kalan bütün soruları doğru bilirsek harf almadan dokuz bin iki yüz puan almış olacağız. Çok iyi bir puan. Bence harika bir sonuca bizi götürür.
İnşallah. Bakalım.
İnşallah. Neden olmasın?
Aynen.
Ee, hanımlar beyler yedi harfli ikinci kelimemiz Arapça kökenliymiş ama soruda da var zaten. Sorusu şu şekilde. Kendisi orada olmaksızın hazır ve mevcut değilken, ortada yokken anlamlarında Arapça kökenli bir söz.
Bir harf alayım.
Verelim.
Hazır mevcut değilken. Ortada yokken.
Yani o yokken onun hakkında de, dedikodu yapar mısınız?
Yani bazen.
O, ama mesela ona başka bir şey de diyor. Biz aramızda dedikodu yapıyoruz demeyiz de başka bir şey de deriz bazen.
Gıyb, gıybet mi?
Ha? Ha, mesela onun gibi
Gayipten mi?
ne efendim?
Gayipten.
Ee, yok ona çok benziyor ama arkasından gibi. Gayipten değil
Gerisinden.
gibi aslında da değil. Gerisinden, niye gerisinden olsun o zaman? Ee, ya ben olacaktı ya. Ay Allah. Üzgün alkış geliyor. Üzgün alkış geliyor.
Yani çok bilmediğim bir kelimeydi. Yani aynen.
Bilmediğiniz yerden geldi. Çok kullanmadığınız bir şey olabilir.
Aynen öyle.
Ben yaşım gereği artık gıyaben mıyaben ben de gırla. Tabii. O yüzden ben rahatça e, bilebiliyorum. Ama siz endişe etmeyin. on sene sonra bakın nasıl biliyorsunuz gıyabeni. Ama tadını çıkarın şimdi.
Aynen.
Ee, devam ediyoruz. sekiz harflere geçtik. sekiz harflilerimizin ilki Farsça kökenli kıvam veren bir e, kelimeymiş. Mastarla bitiyor. Bakın editörümüz nasıl cici sormuş. Buyursunlar. Pilav piştikten sonra bir süre bekleterek kıvama gelmesini sağlamak.
Demlenme.
Ne? He?
Demlenme.
E, yok. E, kendisi. O ke, sizin yaptığınız. Kendi başına olan değil.
Demleme.
E, mekmakla biter.
Demlemek.
Demlemek doğru cevap. Neyse Allah'tan süreyi durdurmuştunuz. Efendim sekiz harfli bir diğer kelimemiz geliyor. Ee, Türkçe geliyor. Ee, bakalım e, nasıl geliyor. Buyursunlar. Yeşilçam filmlerinin mutluluk simgesi olan eğlence bineği.
Bir harf alayım.
Harf verelim. Buyursunlar. Böyle çocuk parklarında gözde bir eğlence aletidir. Manitalar e, biri biner, diğeri binmez.
Tıkınca falan aklıma geliyor ama değil herhalde.
Yani ama çok oralarda olan bir şey. Ee, böyle ileri geri hareketiyle meşhurdur.
Asla gelmiyor aklıma şu anda.
Sayın efendim parktaki, çocuk parkındaki oyunca, oyuncaklar. Mesela ne?
Salıncak. Salıncak.
Salıncak doğru cevap. Harikulade. Efendim dokuz harflilere geçtik. Bakayım Arapça, Türkçe karması e, bir kelimemiz var. Kelimeler birleşirken bir ses düşmesi olmuş. Mastarla bitiyor aynı zamanda bu kelimemiz. Hazırsanız sorusu şu şekilde efendim, buyursunlar.
Hazırım.
Zevkli, neşeli, eğlenceli, güzel ve dilediğince vakit geçirmek.
Bir harf alayım.
Harf verelim efendim.
Dilediğince vakit geçirmek.
Bakayım güzel kopya var mı? Efendim e, ben mesela sizin neyinizin kahyası değilimdir?
Keyfimin.
Aynen.
Keyiflice mi?
Mastar var sonunda.
Ne? Keyif, keyif,
Mekmak bitiyor. Orada mekmak, keyif var burada.
keyiflenmek, keyiflenmek.
Keyif, mekmak var. Aradaki ses düştü. Keyif iyi gitmiş. Keyif etmek olacaktı. Maalesef yine üzgün alkış aldık.
Yapacak bir şey yok. Evet, ben de üzüldüm.
Sadece bizim yarışmamıza özgü olan o üzgün alkış geldi sevgili e, kelime severler. Olsun. En azından süremiz bitmedi.
Evet.
Daha var. Dokuz harfli bir diğer kelimenizle devam edeceğim. Kendisi Farsça kökenli.
Tamam.
Buyursunlar efendim, bakalım ne diyormuşuz soruda. Atların bir yandan kişnerken bir yandan da sadece arka ayakları üstünde ayakta durma eylemi.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Şaha kalkma.
Yani e, şahlan, şahlanmak doğru cevap.
Şahlanma. Şahlanmak.
Harikulade on harflere geldik. yedi saniyemiz var. Efendim e, bakayım iki kelime ve Türkçe geliyor. E, bakalım nasıl geliyor bu soru. Buyursunlar. Ebediyen, bit, bitimsiz, müebbeden anlamlarında bir söz dizisi.
Bir harf alayım. Mütemadiyen değil.
Ebediyen, yani
Sonsuza kadar gibi bir şey.
kadar değil de
Sonsuza dek.
sonsuza dek doğru cevap. Efendim on harfli son sorumuz Türkçe ve mastarla bitiyor. Ee, bakalım e, nasıl sormuşuz bunu biz. Mecazi anlamda bir süre mecazi anlamda bir süre ses çıkarmamak, bir şey söylememek.
Bir harf alayım. Tek kelime miydi?
Evet efendim. Böyle es.
Susmak gibi bir şey de.
Aynen sus da denir. Böyle hareket etmemek gibi düşünün. Ee, Osmanlı tarihinde sona doğru olan bir dönem.
Durulmak gibi bir şey mi?
Evet, Osmanlı'nın durulma dönemi.
Gelmiyor aklıma.
Ona işte buldunuz kökü, oradan yürüyün.
Durmak, susmak. Durmak, duraklama.
Duraklamak dediniz diye düşünüyorum orada.
<laughs> Evet.
Evet, harikaydınız.
Teşekkür ederim.
Özlem Hanım, ben teşekkür ederim. beş bin yedi yüz puan aldınız. Bir saniye arttırdınız. Aklınıza gelen her harfi de aldınız.
Biraz şanssızlık yaşadım galiba.
Biraz şanssızlık yanı.
Bilmediğim kelimeler vardı.
Biraz öyle oldu. Bir de hatırladıklarınız da sizi son anda e, yalnız bırakmaya karar verdi.
Evet, aynen.
Az önce dediğim işte.
Burası birazcık farklı, evdeki gibi değil.
Birazcık olur mu?
<laughs>
Aa Özlem Hanım. Rica ederim. Burası çok farklı. Hem kameralar hem ışıklar. Burada insanlar var. Ee, o yüzden çok haklısınız. Bence çok eğlenceli bir yarışma geçirdik.
Bence de öyleydi.
O yüzden ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, iyi ki geldiniz. Vallahi bir de diğerleri ne yapacak bilmiyoruz Özlem Hanım şu an.
Ben, <laughs> bence onlar şu an mutlular.
Göreceğiz.
<laughs>
Göreceğiz. Büyük dalga geçeriz bakın mutlularsa. Birazdan soracağım. Ee, sizinle ilgili kötü bir şey diyen bir kişi olsun. Bakın onlara neler ediyorum Özlem Hanım. Hanımlar beyler, ikinci yarışmacımızı alıyoruz. Özlem Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz.